İyi günler sevgili çocuklar. Ben Dilek Subi. Matematik 3. sınıf dersimizden bugün neler öğreneceğiz? Üçgen nedir? Üçgenin alanı. Bir üçgen düzlemde birbirine doğrusal olmayan 3 noktayı birleştiren 3 doğru parçasının birleşimidir. Bir üçgen 3 köşeden, 3 kenardan ve 3 açıdan oluşur. Şekilde de gördüğümüz gibi üçgenin 3 köşesi kırmızı renkte, 3 açısı mavi renkte ve kenarları siyah renkte yazılanlardır. Üçgenin alanı. Bir üçgenin alanını bulmak için alan eşittir taban çarpı yüksekliktir. Üçgenin alanı kırmızı renkte gördüğümüz gibi üçgenin alanını ifade ediyor. Tabanı ve yüksekliği, tabanı A, yüksekliği H harfi ile işaret ediliyor. Alanını bulmak için alan eşittir taban çarpı yüksekliği kullanırız. Aşağıdaki alanlar üçgen şeklindeki birim alanlardan oluşmuştur. Şekilde gördüğümüz gibi üçgen birim alanı. Şimdi diğer şekillerimize göz atalım. Örneğin A şeklinin alanı 9 üçgen birim alana eşittir. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. B şeklinin alanı ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 birim alandır. C şeklinin alanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'dir. D şeklinin alanı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 birim alana eşittir. E şeklinin alanı ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 üçgen birim alana eşittir. Kitabımızın 115. sayfasındaki ödevleri çözünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler çocuklar.